Sevgili çocuklar ve değerli sanatseverler, Amerika Türk Kadınlar Birliği çatısı altındaki New York Atatürk Okulu'nun bu yıl dördüncüsünü düzenlediği geleneksel resim yarışmasının jüri başkanı olarak görev almaktan yine büyük mutluluk duydum. İklim eylemi temasıyla gerçekleşen yarışmamızda her yaş grubundan gelen yaratıcı ve düşündürücü eserler bizleri hem çok etkiledi hem de umutlandırdı. Tüm katılımcıları böyle önemli bir konuda yaptıkları eserlerden dolayı canı gönülden kutluyorum. Şimdi heyecanla beklenen sonuçları açıklıyorum. 6-8 yaş kategorisi. Birinci Elvin Yıldırım. İkinci Venüs Sül. Üçüncü Ebrar Keskin. Mansiyon İlsu Bektaş. Şimdi 9-11 yaş kategorisi sonuçları. Birinci Dalya Güngör. İkinci Mina Sarı. Üçüncü Okyanus Leyla Işık. Mansiyon Ayaz Angın. Ve son olarak 12-14 yaş kategorisi. Birinci Ceren Eren. İkinci Mehmet Ali Ertam. Üçüncü Karen Kahveci. Mansiyon İrem Su Özalp. Eserlerinizin New York Türk Evi ve Birleşmiş Milletler binasında sergilenecek olması sizler için olduğu kadar bizler için de büyük bir gurur vesilesi. Hepinizi yürekten kutluyor, sanatla dolu bir gelecek diliyorum. Unutmayın ki burada ödül kazananlar kadar yarışmaya katılan herkese büyük teşekkür borçluyuz. Sevgi ve sanatla kalın ve tabii ki Atatürk'ümüzle kalın.